Bugün sizinle beraber 28.000 kupayı nasıl yaptığımı size söyleyeceğim. Hepsini Bonnie ile yaptım. Normalde ben 28.000 kupaya ulaşmıştım ama 27.000'e düşmüştüm şuradaki kupa ligi bitince. Bitmesine şimdi de 17 gün mü var bakayım. Evet, 17 gün 17 saat var. Bu arada bir yerden sesler geliyor. Nereden geliyor bilmiyorum. Az önce geldi sanki. Duymamış da olabilirsiniz. Çünkü yani bilmiyorum. Şu sesi biraz açalım. Yani bunların hepsini Bonnie ile yaptım ve çok mutluyum. Zaten bana Bonnie çıktığında da sevinmiştim. Ekstradan bir de kulüp liginden kastığım şuradaki nedir onun adı? Şuradaki kulüp altınlarıyla buradan güç puanını Bonnie'ye aktardım ve seviye 8 Bonnie'm var. Aksesuarı çıkabilir bana. Enerji patlaması veya çarpışma testi çıkabilir. Seviye 9 yaparsam barut ve azı dişi çıkabilir. Yani bu çok sevindiğim bir şeydi çünkü 27 bine düştüğünde kupam çok üzülmüştüm. Çünkü 28 bin daha yeni yapmıştım. Bu yüzden buna çok seviniyorum. Görüşürüz. Bay bay.